Din ve vatan hainleri hala memleketi karıştırıyorlar. Soyup soğana çevirmek istiyorlar. Allah bunlara gün yüzü göstermesin ya. Şu memlekete bir faydalı bir şey yap. Nasıl bir çeşit gavurlara çattık ya? Bu kadar yobazlık, bu kadar gericilik, bu kadar vahşilik olur mu ya? Nerede dünyanın yobazı, vahşisi varsa memleketimize gelmiş bu kadar gavurlar. La git İngiliz gavur gibi gavurluk yap ya. Teknoloji yap arkadaş. Nerede gericilik, yobazlık varsa Müslümanlara dediler. Müslümanlar dünyanın 10 kat ilerisinde teknoloji ürettiler. Allah sözlerini onlara iade ettiriyor şimdi. Ne vatan bilirler, ne ar bilirler, ne namus bilirler. Ya yol yap arkadaş, köprü yap, çeşme yap. İçeri attıkları adam kaç yıldır mı bu İstanbul'un başında bir tane kavşak yapmadı. Bir tane yol yapmadı. Bir kilometre tramvay yapmadı. Bunların densizliği artık yani barajı taşırdı. Hem din düşmanlığı hem vatan hainliği yapıyorlar. Bu memleketi karıştırmaya çalışıyorlar Gazze'de bebek ölürken. Ülkemiz bir selamete kavuşsa çoktan yardıma gidecek. Ama ülkemiz oraya doğru gitmeye kalkışsa Yahudi için geberecek olanlar memleketi karıştıracaklar. Allah bunlara fırsat vermesin. Bu Yahudi uşaklarını Allah tarumar eylesin. Yeter ya, yeter.